Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, saat 18.47'de dün akşam yayınlanan bir kamu aydınlatma platformu haberi arkadaşlar. Dün gündem yoğunluğundan dolayı buna değinememiştik. Daha doğrusu bugüne bıraktık bilerek. 18.47'de dün yayınlandı arkadaşlar bu haber. Tekrar hatırlatalım. Erciyes Çelik Boru Sanayi Anonim Şirketi'nin maddi duran varlık satımı, duran varlık satışının tamamlanması. Evet, 172.355 milyon liralık bir maddi duran varlık satışı gerçekleştirmiş ve işletme sermayesi olarak kullanılacakmış bu an arkadaşlar. Aydın ili Kuşadası ilçesi Hacı Feyzullah Mahallesi Yılancıburnu mevkiindeki bir 23 dönümlük arsa satılmış arkadaşlar 172.355 milyona. Evet, buradaki bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.